Doğrudan Türkiye'deki durumu konuşacağız değerli bir isimle. Vaka ve can kayıplarında düşüş kaydedilen Türkiye salgında en kötüyü geride bıraktı mı? Ölüm oranları Avrupa ortalamasının çok altında olan Türkiye tedavide neyi doğru yapıyor? Virüse karşı bir ilaç ya da aşı bulunamazsa küresel çapta bir ikinci dalga bekleniyor mu? Yanıt bekleyen pek çok soru var. Tüm bu soruları Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl'le değerlendireceğiz. Değerli hocamız sosyal mesafeyle hemen karşımızda. Hocam merhaba. NTV'ye hoş geldiniz.
Evet. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Son derece önemli aslında vaka sayılarındaki ve iyileşen hasta sayılarındaki makasın açılması. Dün bakanın açıklamaları da önemliydi. Pik dönemi içindeyiz dedi ve tedbirlere de dikkat çekti. Türkiye'de iyileşen hasta sayıları nasıl hızla artıyor? Başarı nereden geldi?
Şimdi öncelikle tabii Mart ayının başından itibaren gördüğümüz COVID-19 vakaları Nisan'ın 10'una kadar <clears throat> bir yükseliş trendindeydi. Nisan'ın 10'uyla 20'sinde bir plato halinde, yani seviyesini korudu. Nisan'ın 20'sinden itibaren de düşmeye başladı. Gördüğümüz bu. Bu demektir ki Mayıs'ın sonuna doğru, Haziran başındaki Haziran'ın ilk haftasında eski, yani ilk başlangıç seviyesini göreceğiz diye düşünüyorum ben. Tabii ki bu arada bizim diğer ülkelerden farklı olarak birkaç avantajımızın olduğunu, birkaç avantajla birlikte bu süreci yaşadığımızı bilmemizde fayda var. Bunlardan <clears throat> en önemlisi, birincisi bizim hastane altyapımız çok güçlü. Yani şu anda nitelikli hasta yatak sayısı bakımından 40 bin civarında yoğun bakım yatak sayısı bakımından baktığımız zaman devasa bir yapıya sahibiz. Nitelikli sağlık personelimiz, hekimlerimiz, hemşirelerimiz, diğer sağlık çalışanlarımız ki hepsine medyunu şükranız. Bunların kaliteli ve çok ciddi sağlık hizmeti vermeleri çok önemliydi. İkinci önemli artımız bu. Üçüncü önemli artımız ise tüm vatandaşların sağlığa erişebildiği genel sağlık sigortası kapsamında olduğudur. Yani parası olmayan ne olursa olsun değil, adamına göre muamele değil, herkese adam gibi muamele yapılan bir ülkedeyiz. Onun için ülkemize gurur duymalıyız. Gerçekten ülkemiz şu anda Amerika Birleşik Devletleri dahil pek çok ülkeye, 60'a yakın ülkeye sağlık teçhizatı yardımı yapabiliyor. Solunum cihazı verebiliyor. Ne bileyim İsveç'ten, Rusya'dan veya diğer ülkelerden hastalarını bulup getirebiliyor, özel uçak gönderebiliyor. Bu büyük devlet olmanın bir neticesi. Ama bu büyük devlet olma aynı zamanda bu sağlık altyapısının güçlü olmasıyla da kendini gösteriyor. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın çok üst düzey liderlik yapması ve süreci çok ciddi bir şekilde ele alıp yönetmesi, Sağlık Bakanlığı, Bakanımız, sağlık personelinin de bu direktiflere uyarak süreçte başarılı olmamızı getirdi. Tabii ki halkımıza da medyunu şükranız. Halkımız da her ne kadar biraz önce dinlediğimiz şekliyle Güney Kore'de olduğu kadar direktiflere uymasa bile halkımız da genel olarak uyarıları dikkate aldığı, el yıkama, maske konusunda titiz davrandığı, sosyal mesafe konusunda da biraz daha titizlenmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum.
Evet, Güney Kore modeli dikkat çekiciydi. Şimdi efendim az önce bir tarih söylediniz aslında. Biz ne zaman normalleşeceğiz sorusunun yanıtını çok merak ediyoruz. Tedbirler alınırsa, bakanın dediği gibi pik dönemi, yani en kötü geride kaldı mı? Bu söylediğiniz takvim 1 ila 15 Haziran gibi bir dilime mi tekabül ediyor?
Bu benim şahsi görüşüm. Tabii ki bilim kurulumuzun değerli enfeksiyon, göğüs hastalıkları hocalarımızın, yoğun bakımla uğraşan hocalarımızın da bu konuda elbette ki söyleyecekleri çok şeyler var. Ancak hani eğriye baktığımız zaman bir yükseliş trendini gördük. Yükselişten sonra plato dediğimiz bir düzleşmeyi gördük ve inişe geçtiğini gördük. Elbette ki ikinci dalga olmadığı takdirde, alınan tedbirlere riayet ettiğimiz takdirde biz Haziran'ın ortasında normalleşebiliriz diye düşünüyorum. Ancak bakınız, biz şu anda cuma namazlarını kılmıyoruz. Bayram namazımızı da kılmayacağımızı tahmin ediyorum. Sportif karşılaşmalarla ilgili çok ciddi spekülasyonlar oluyor. Antrenmanlar, antrenman sonrası sportif müsabakalar, kapalı alanlarda yapılan iş ve işlemler, alışverişler, bunların da çok ciddi olarak yine dikkate alınması gerekiyor. Bakınız, özellikle sokağa çıkma yasağı öncesinde AVM'ler kapalı olsa da alışveriş yapılan diğer yerlerde sosyal mesafe diye bir şey kalmıyor. Burada bizim çok dikkatli olmamız lazım. Bütün bu bir iki aydır ektiğimizi hemen heba etmeyelim, yok etmeyelim. Bakınız, sosyal mesafeye çok daha fazla dikkat etmemiz lazım. El yıkama konusunu zaten herkes biliyor. 3 altın kuralımız var. El yıkayacağız. Tabii ki buna yüz, göz dahil. El yıkama. İkincisi maske. Üçüncüsü de mesafeyi koruyacağız. Bu aslında çok zor bir şey değil ama bizim insanlarımız herhalde çok aç kalacağını düşünerek birden marketlere veya diğer alışveriş yapacakları yerlere saldırıyorlar. Özellikle bu hafta sonu sokağa çıkma yasağı öncesinde yığılmalar oluyor. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bayram namazı, cuma namazı hazırlıklarını da şu anda bayram namazı ve cuma namazı kılınamayacağını düşünüyoruz. Ama bayramlaşma ile ilgili bir sıkıntı da bizleri bekliyor. Biz toplum olarak Güney Kore'dekiler gibi karşıdan birbirimize eğilmiyoruz. Biz sarılıyoruz, öpüşüyoruz, elini küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyoruz. Hem öpüyoruz, sarılıyoruz. Bunu bu bayram terk etmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu sosyal mesafe diye bir şey o zaman kalmıyor. Bu kadar ektiğimizi heba edip
Evet.
bir olumsuzluğa düçar olmayalım diye düşünüyorum.
Bayramda bu anlamda önemli bir sınav vereceğiz. Bu gözüküyor efendim. Sosyal mesafe öpmeden, yaşlılarımızı ziyaret etmeden geçirebilmek önemli olacaktır bu süreçte ve çarşı pazar noktasında da uyarılarınız önemliydi.
Kesinlikle. Evet.
Aslında şuna bakmak lazım. Başarı dediğimizde Türkiye'de bugün nasıl tedavi ediliyor? Yani korona tedavisi nasıl oluyor? Bu hep merak ediliyor, hep soruluyor. Bu noktada süreç bize ne öğretti?
Aslında bize tabii ki bizim güçlü yönlerimizi öğrettiği gibi zayıf yönlerimizi de hatırlattı. Bakınız, akciğerlerimizi biz iyi koruyan bir ülke değiliz. Çok sigara içiyoruz. Özellikle bu koronavirüs akciğerleri etkiliyor. En önemli belirtisi koronavirüs vakalarında ne olduğunu sorarsak birincisi öksürük, ikincisi nefes darlığı. Tabii ki ateş onlarla beraber. Öksürük ve nefes darlığı direkt akciğerlerimizi ilgilendiren semptomlardan bahsediyoruz. Biz toplum olarak çok fazla sigara, tütün tüketiyoruz. Bundan hakikaten yıllardır Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yaptığımız mücadelenin belki bu mücadele olmasaydı çok daha kötü neticeler elde edecektik. Özellikle maden işçileri, kapalı alanda tozla çalışanlar, asbestle ilgili diğer tozlu işlerde çalışan kişilerin de koronavirüs tehlikesiyle daha fazla risk altında olduğunu söylemek lazım. Bu kişilerin daha fazla kendilerini korumaları lazım. Özellikle tütün kullananlarda çok fazla koronavirüs daha fazla görülmesi, hatta ölüm olaylarının da tütün kullananlarda daha fazla olması akciğerlerimizi bizim biraz İhmal ettiğimizi gösteriyor toplum olarak. Zayıf yönümüz bu. Bunu güçlendirmemiz lazım. Önümüzdeki süreç içerisinde sağlığımıza dikkat edelim. Tütün kullanımından zaten Ramazan ayı geldiğinde gençlerimiz, insanlarımız sigarayı, tütünü bir miktar terk ediyorlar. Biraz da bunu, bu adetimizi, bu güzel başlangıçlarını Ramazan sonrasına da taşıyalım. Bundan sonra da çünkü virüslerle, bundan sonra da değişik hastalıklarla biz karşı karşıya geleceğiz. Covid-19 bitti diye her şey bitmeyecek. Biz yeni salgınlara, yeni hastalıklara karşı da kendimizi daha güçlü hissetmemiz lazım. Diğer yönleriyle baktığımız zaman ilaç bakımından ve diğer plazma tedavileri bakımından biz diğer ülkelerde, modern ülkelerde ne yapılıyorsa onları yapıyoruz. Artımız şu, biz diğer ülkelere göre çok daha fazla yoğun bakım yatağına sahibiz, çok daha fazla solunum cihazına sahibiz. Dolayısıyla biz tedaviye hazırlıklıyız. Hastalarımızın tedavisi için tüm imkanlarımız, bütün imkanlarımız mevcut ve yeterlidir. Özellikle şehir hastanelerimiz, değişen, dönüşen sağlık teşkilatımızın özellikle bütün hastanelerinin nitelikli yataklara kavuşmuş olması, her nitelikli yatağın aynı zamanda bir yoğun bakım yatağı gibi fonksiyon görebileceğini varsaydığımızda biz oldukça hazırlıklı bir vaziyette hastalığı karşıladık ve bunu büyük ölçüde üstesinden geldik diyebilirim.
Evet. Son derece önemli. Peki.
Yeter ki biz el yıkamaya, maske kullanımına ve sosyal mesafeye riayet edelim.
Sayın Hocam 1-2 dakikamız kaldı ama şunu söylemek lazım. Yani salgının yayılımını kısıtlamalar mı kesti? Bayramda bu nezle bir kısıtlamayı önerir misiniz? Ve İstanbul'da en kötü geride kaldı dediğimiz noktada Anadolu içinde risk geçmiş diyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi tabii vakaların çoğu İstanbul'da. Bizi bekleyen en büyük tehlike de bayram tatili var diye haydi tatil beldelerine İstanbul'un boşalması, İstanbul'un adeta boca edilmesi, oradaki virüs yükünün de diğer şehirlere, tatil beldelerine aktarılması anlamına gelebilir. Burada çok dikkatli davranmamız lazım. Çünkü turizm sektörümüz bundan zarar görmemesi lazım. Özellikle tatil beldelerine gidişlerde çok ciddi tedbirler almamız lazım diye düşünüyorum. Bayram tabii ki bunların içerisinde bayramlaşmanın da bizim virüs yükü bakımından, yayılması bakımından bir risk zamanı olduğunu, bayramlaşmada mutlaka sosyal mesafeyi korumamız gerektiğini ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu arada tabii ki sportif karşılaşmaları da hani liglerin başlaması, başlamaması gibi çok ciddi tartışılan konular var. FIFA bu konuda uyarılar yapıyor. UEFA işin ciddiyetine vakıf Vakıf diye düşünüyorum.
Evet.
Antrenman yapmamış olan sporcuların sağlığı ciddi risk altında olur.
Evet.
Antrenman yapanların da toplu alanlarda müsabaka yapmalarını şu an için Haziran ortasına kadar tavsiye etmediğimizi ifade etmek isterim.
Son derece ciddi. Haziran ortasına kadar tavsiye etmiyoruz dediniz liglerin açılışı için. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl değerli konuğumuzdu haber bültenimize. Teşekkürler efendim. NTV'ye özel açıklamalarda bulundunuz.